Gülçay Hanım, kurumumuza hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Öncelikle dilerseniz kurumumuzla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Kurumumuz 2021'den itibaren çalışmalarına başladı. Bu yıl 3. senemize giriyoruz inşallah. YKS 2024'e hızlı bir şekilde hazırlığa başladık. Özellikle derslerimizle, soru çözümlerimizle, etütlerimizle yoğun bir tempo içerisinde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Sene başı olmasına rağmen yoğun bir tempo yakaladık. Öğrencilerimiz yoğun bir şekilde, sistemli bir şekilde çalışmalarına devam etmekteler. Aynı zamanda bu yıl özellikle takip olayını biraz daha genişlettik. Tüm öğrencilerimize öğrenci koçluğu yapıyoruz. Ödev kontrolü, evdeki çalışmalarının takibi, artı moral ve motivasyonlarıyla ilgili çalışmalar yaparak öğrencilerimizi en iyi şekilde sınava hazırlamaya çalışıyoruz. Bunun meyvelerini de alıyoruz. Öğrencilerimiz ders çalışma alışkanlığı olsun, bilgi birikimi olarak olsun bayağı bir yol kat ettiler. İnşallah sınavda da güzel bir netice alacaklarını umut ediyoruz. Eğitim öğretime başladı. Yani şu an yaklaşık 2 aylık bir zaman dilimi geçti. Bu arada yine denemelerimizi de yapıyoruz. Yoğun bir çalışma temposu içerisinde devam ediyor çalışmalarımız. Yine bu paralelde Türkiye geneli denemelerimiz de yine kurumumuzda sürekli yapılıyor. Özellikle bu hafta sonu yine yapacağımız Türkiye geneli denemesiyle öğrencilerimizin sadece kurum içerisindeki değil, Türkiye genelindeki başarılı sıralarını da görmelerini sağlıyoruz. Bu da öğrencilerimize ekstra bir motivasyon sağlıyor. Kurumumuz temiz ve nezih ortamıyla, disiplinli ortamıyla öğrencilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu da alanında deneyimli uzman öğretmen kadromuzla öğrencilerimizi sürekli ileriye taşıyoruz. Bu noktada hem Afşin'imize hem memleketimize hizmet anlamında elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca bu yıl gelen yoğun talepler doğrultusunda bir KPSS kursu açmayı düşünüyoruz. Hafta içi ve hafta içi özellikle sınıf doluluğumuz yoğun olduğu için özellikle de çalışan memur adayı arkadaşlar için bir hafta sonu KPSS kursu açmayı planlıyoruz. İnşallah bunun derslerinde bu ayın sonunda başlayacağız. Bu ayın sonunda başlayacağız. İşte memur olmayı düşünen, KPSS sınavına hazırlanmayı düşünen öğretmen arkadaşı, öğretmen adayı arkadaşları, işte lisans mezunu, ön lisans mezunu arkadaşları kurumumuza bekliyoruz. Hem bir çay içmeye hem de KPSS kursumuz hakkında detaylı bilgi vermek için bekliyoruz, davet ediyoruz.